Arkadaşlar, serinin ilk Plague Inc videosu. Oyun. Bu oyun bir virüs oyunu arkadaşlar. Bakteri, virüs. Böyle şeylerimiz var. İsmimiz ne olsun? Yok. Ne olsun? Nazi'den daha cani. Ah be. Nazi'den cani yazayım. Aha. İşte bu.
İşte bu. İşte bu.
Tamam. Oyun yükleniyor. Plague Inc. Tamam, biliyoruz abi bunları. Tamam. Nereden başlasın? Çin'den başlasın. Başlatalım Çin'den. Tamam. Hastalıklı bir kişi var. Bakın arkadaşlar. Şurada gözüküyor. Nerede oldu ve kaç ölü oldu. Tedavi nerede yüzünden kaç tamamlandı. Kaç DNA puanım var burada yazıyor. Evet. Tamam, şu anda çok güçsüzüz. Yayılmadan bizim geliştirmemiz lazım. Mesela su içtikleri sudan. İyi olur sudan. Pardon bu arada sesim gelmediyse onun sesi bayağı geliyor da. Nazi'den cani yayılmaya başlıyor. Çok iyi, çok iyi. Hadi be. Hastalıklı kimse yok dışarıda. Şimdi 25 kişi. Şurada bir dünyaya gelebilirsek çok iyi olacak. Tamam. Dünyada 33 kişi hastalıklı. Tamam. Suyu geliştirelim. Tamam. Başarılı bir şekilde gelişti. Güzel harcamışım DNA puanlarını. DNA baloncuklarıyla DNA puanı kazan. Tamam. Aa bak, evet artıyor. Düşün gerçek hayatta ne olur.
Ve ilk önce sen yakalanırsın.
Aynen öyle. İlk önce biz yakalanırız. Şansımızdan dolayı.
Çünkü başlatan biziz.
Hadi be, şunu böyle hızlandırsak. Ülke bilgileri. Biraz geliştirsek mi?
Geliştirme.
Silik. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Silik. Güzelce kişiye bulaşmış. Vallahi ama.
Hadi be. Tamam. Yayılıyor daha. 1000 kişi hastalandı. Çok iyi gidiyoruz. Hastalığımız güzel gelişiyor. Avustralya bana ne? Bana ne Avustralya tsunami oradaysa. 17 DNA puanımız var bu arada. Çok iyi, çok iyi. Hava güzel olur burada. Hava oldu. Tamam. Yeter bu kadar. Ah, DNA balonu çok iyi, çok iyi. Tamam, 9, 3000 kişi hastalıklı. Hala sadece Çin'de var bu arada. Başka da yok. Başka ülkede yaklaşmadı. O yüzden canı binlerce kişiye bulaştı. Vallahi ama daha yeni mi fark ettiniz lan? 7000 kişiye bulaşmış. Aha, hayvancılık. Bu da iyi. Var ya, çok iyi geliştik şu anda. İnternet gitti bu arada. Hala da gelmiyor. Bakalım. Belki geldi. Aha, bağlandı. Tamam. 20.000 kişi hastalıklı dünyada. Tamam, dünyada 20.000 kişi hastalıklı. O yüzden Rusya'da yayılıyor. Çok iyi. Tamam, internetimiz iki diş çekiyor. Tamam. Aha, buradan da alalım biraz. Bu ne lan? Battle Cat. Yükleyeyim mi lan buna? İyi benziyor. Derim. Videosunu çekerim belki. Daha fazla ülkeye bulaşıyor. Çok iyi bak. Rusya'da şurada biraz görüyorum. İşaretleyeyim. Şöyle şurada birkaç tane var insan. Aha. Ya. Çık kalemden. Bu bak bak şuralarda da çizgiler oluşuyor artık. Asya'dan Avrupa'nın sonuna kadar uzanıyor yemin ederim. İngiltere Allah. İlaç direnci, ilaç direnci, ilaç direnci.
İlaç direnci tamam. Biraz yayılmalar harcayacağım. 2 milyon kişi hastalıklı dünyada. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Uçakla daha fazla hastalıklı kişi gidiyor. Mükemmel, mükemmel. İngilizce bir yazı yazıyor şu anda. Dünya menüsü yararlı veriler içerir. Bakalım. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır, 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 hayır. Tamam. Veremden daha bulaşıcı. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Bulaşma seviyesi ama bak en altta gözüküyor ya bulaşma seviyesi. Arkadaşlar. Bulaşma seviyesi, şiddet, ölümcüllük falan. Bunlar altta yazıyor da o kadar da bulaşıcı gözükmüyor. Dünyadan bakalım bir verilere. Enfeksiyonun yayılma özelliği hastalıklı ülkeler. Oo oğlum bayağı yayılmış ya. Ben sadece Çin'de var sanıyorum. Rusya'da çok az var. Bakın Japonya kısmında da var biraz. Japonya kısmında var. Evet. İngiltere for Brexit in the referendum. Ne demek bilmiyorum ama. Terleme belirtisi mutasyona uğradı. Belirtilerden ateş mi? Yoksa anemi mi? Organlarda hipoksiye yol açar diyor. Çok iyi. Bayağı iyi. Öksürük çok gıcık bir şey olduğu için bunu da alacağım. Tamam. Çin'de bayağı hastalıklı kişi var bu arada arkadaşlar. Bakar mısınız? Çin. Rusya'nın altında. Oh, haberlere girmeyecek. Bakın arkadaşlar, Çin'de bayağı fazla kişi var. Çok hastalıklı kişiler var. Çok. İyi ki Çin'de değiliz bu arada. Baksanıza. Uy. 18 DNA puanı var bu arada. Bu ne? Yayılma. Böcek böcek. Böcek böcek yok. Su su. Su. Su demişken su içeceğim. Yeni küçük hastalık yayılıyor. Kore hükümeti hele şükür fark etmiş hastalığı. Şimdi daha fark edemediyse yani 1 milyar kişi hastalıklı bu arada. Çok iyi, çok iyi. Mükemmel. 1 milyar kişi hastalıklı. Çin tedavi çalışması başlattı.
Kaldı geriye.
Geçmiş olsun.
Kaldı geriye 7 milyar.
Geriye kaldı 7 milyar insan. Merak etmeyin, merak etmeyin. Ben birazdan o işi halledeceğim. Tamam. Belirtilerden. Uy. Soğuk iklimlerdeki insanlara Rusya, Sibirya, Grönland, Antarktika orada da bulaşıyor insanlara. Çok iyi lan bu. Zatürre ya da bulantı var. Tahriş var. Uykusuzluk güzel bence. Evet. Çin'de bayağı insan da var. Dünyada 1 milyar kişi hastalıklı.
Ne bu? Oyun mu?
Pardon arkadaşlar. Bir ara annem konuştu da. Tamam. Çok fazla DNA baloncuğu çıkıyor. Uf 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 uf. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, bayağı kişiye bulaştı. Bu arada Rusya civarında da bayağı fazla var. Tamam. Rusya ve Çin bölgelerinde şu anda aşırı fazla hastalık var. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şarja takacağım bunu. Tabletime. Oo. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. DNA 109 diyor. Bu ne? DNA hiç bakmadım. Kişisel belirtisi mutasyona uğramış. Yani gelişmiş. Güzel, güzel, güzel. Çok iyi ilerliyor hastalığımız. Uy. Her şeyi al abicim. Geliş, geliş, geliş. Hayır, hayır, hayır. Belirtiler. Paranoya. Hayal görme ve mental belirti. Reklam olmaz. Yayılmadan kuş, fareler olabilir. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ne oluyor? Finlandiya tedavi %1 olmuş bu arada. Bakarsanız görürsünüz dünyaya.
Grönland'da da hastalık yok. Hindistan sağlık hizmetinde öncelik yok.
Arabik'te var mı? Arabik.
Enfeksiyonlularda. Ateş belirtisi mutasyonu uğradı. 63 bu arada. DNA puanımız. Hiç şundan gelişmedi kan. Bu arada
Getir oğlum hemen yukarı çıkar.
Güney Amerika'ya bayağı geldi.
Gel.
Güney ya da kuzey.
Ha, dur dur dur.
Bilmiyorum, her neyse.
Dur bakalım.
Çok karıştırdım şu bölgeler işte.
Güney Kore, Kuzey Kore. Ne dedin?
İlk öldürdüğü yer İngiltere. Havaalanları kapatıyor Hindistan. Tamam, daha çok bir kişi kapatmadı, çok bir ülke. Şuradan bir dünyaya gelebilir miyiz? Lütfen. Aşırı duyarlılık belirtisi mutasyonu uğradı. Tamam, dünya. 6 milyar kişi hastalıklı.
Yukarıdaki Kuzey Kore, alttaki Güney Kore. Yani şurada şu kısım.
İşte bak. Buralar Kuzey Kore, buralar Güney Kore.
Hep karıştırıyorum ben.
Ben Amerika'yı karıştırıyorum. Kuzey Amerika, Güney Amerika kıtaları var ya.
Güney Amerika, Kuzey Amerika.
Ya işte. Hemofili mi? O ne? Aha 68. Kan. Bu ne? Ekstrum bir patojen hücre çeperine adapte olmak için hava su filtrelerinden geçiyor. Çok iyi. Belirtiler bağışıklık bastırma. Zatürre. Ciddi miktarda sıvı birikir diyor ve boşalır. Soğuk iklimlerdeki insanlar savunmasızdır. 6 milyar kişi. Güney Afrika hayvancılığı yasakladı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayvancılığı yasakladıysa bizim şu hayvancılıkları düşürelim ki para, DNA puanımız boşa gitmesin. Çünkü yasaklamış ya. Tamam, gittikçe artıyor. Ölü sayısı da artıyor. Hastalıklı sayısı da artıyor. Hastalıklı sayısı azaldıkça ölü sayısı artıyor. Ölü sayısı yok, ölü sayısı azal. <gasps> Bakın arkadaşlar, Grönland'da bile hastalık var. Grönland'da bile hastalık var. Tamam arkadaşlar. Bu parttan bu kadar. Sonraki part 2'mizde görüşmek üzere.
Like at, like.
Bu arada dünyada hiç sağlıklı insan kalmamış. Ve bu videoya sadece part 2 için sadece 15 like bekliyorum arkadaşlar. 15 like'da part 2 anında geliyor. Görüşürüz.